Mustafa Balbay, Cumhuriyet Gazetesi. Ankara'da biatrasi. Ankara'da geçici adı Terörsüz Türkiye olan komisyona C H P'nin katılıp katılmaması konuşulurken, İstanbul'da İ B B'ye yönelik operasyonların yanlış saymadıysak yedincisi yapıldı. Aralarında İ E T T Genel Müdürü'nün de olduğu yirmi beş kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Bu operasyona altlık olsun diye bir gün önce de Ekrem İmamoğlu'nun yüksek lisans diploması da iptal edildi. Bir yandan C H P'ye çağrı yapılıyor. Gel komisyona sen de katıl, barışa katkıda bulun. Bir yandan C H P'ye operasyon yapılıyor. İmamoğlu'nu her yerden silene dek durmayacağız. Özgür Özel, Diyarbakır'da demokrasi, İstanbul'da otokrasi olmaz demişti. Bunu oldurup Ankara'da da şunu istiyorlar. Ankara'da da biatrasi. Biat et, rahat et. Muhalefetini yap ama Cumhur İttifakı'na bağlı olarak yap. Özel'in komisyona ilişkin değerlendirmesini yirmi altı Temmuz Cumartesi günü aktarmıştık. Katılsak bile diye başlayan çekincelerini sürdürüyor. C H P Genel Merkezi şu noktayı önemsiyor. Komisyon fikri bizimdi. Doğru ama bu komisyon öyle bir komisyon değil. Meclis iç tüzüğüne göre kurulan komisyonlar meclis zemininde oluşur. Genel kurul karar verir. İki aylık yetmezse ek iki aylık çalışma sonucu raporunu yazar. Meclis başkanına sunar. Başkan da bunu genel kurula getirir, oylar. Kabul edilirse resmi bir belge haline gelir. İktidar medyasının yazarları bile komisyonun bir tavsiye kurulu niteliğinde olduğunu vurguluyor. Hem Erdoğan hem Bahçeli tavsiyelere bayılır. Bir kişi ya da kurul tavsiyede bulundu mu yerine getirmek için akla karayı seçer. Erdoğan önceki gün yaptığı açıklamayla komisyonu C H P'nin sınav komisyonuna çevirmeye niyetli olduğunu gösterdi. Gelinen noktanın özeti şu: süreç müthiş bir fedakarlık duygusuyla işliyor. Bir olumsuzluk olursa feda kısmı C H P'ye, her ne olursa olsun karlılık kısmı Cumhur İttifakı'na. Konu tüm Türkiye'nin ortak özlemi olan barış içinde bir Türkiye. Buna kim hayır der? Ancak böylesine büyük bir ortak özlem için kurulacak komisyona C H P'yi çağırırken bile sınavdan geçireceği söylemesi yukarıda vurguladığımız fedakarlık çizgisini gösteriyor. Türkiye bu tür siyaset oyunlarından bıktı ama A K P bıkmadı. Yazı aramızda bu süreci biz de elimiz yüreğimizle izliyoruz. Eğer işler tersine dönerse bir suçlu bulup ona yüklenmek ve sert bir iklim estirmek istiyorlar. İ B B operasyonunun böyle bir günde yapılmasının rastlantı olduğunu sanmıyoruz. Burada darbe dönemlerini andıran itirafçılık seçeneğinin adeta kurumsallaştığını görüyoruz.
Hukuk dilinde etkin pişmanlık diye adlandırılan sistemin içinde olan bu yöntem adım adım İ B B operasyonlarının ana merkezi haline getirildi. Hukukçular sadece itirafçının ifadesiyle yargılama olamayacağını vurguluyor. Bir kişi çıkıp insan öldürdüm dese bile başka delil yoksa yargı onu sorgular. Başka amaç olabileceğini dikkate alır değerlendirmesini yapıyor. Biz itirafçılığı ilk yirmi altı Mart günü, yani İmamoğlu tutuklandıktan üç gün sonra Erdoğan'ın ağzından partisinin grup toplantısında duyduk. Kimi itiraflarla her şeyin açığa çıkacağını söylemişti. Öyle anlaşılıyor ki gizli tanıklık çok dejenere oldu. İtirafçılığı seçtiler. Bu bile elde iddianame yazmaya yeterli delil sorunu olduğunu gösteriyor. Noktayı İmamoğlu'yla koyalım. Bu gidişle sıra doğum raporuna gelecek. Biz de yazılarımızı öyle yazarız. Doğmamış Cumhurbaşkanına mektuplar.